Atlarının dizginlerini tutacak güçleri bile kalmamıştı. Artık kendilerini koyverdiler. Onlar atları yönlendirmiyor, atlar onları alıp götürüyordu. Gele gele öz yurtlarına geldiler. Biraz kendilerine gelir gibi olunca bir de baktılar ki düşmandan kurtulan pek çok deve, at, öküz, koyun onlardan önce yurda gelmemiş mi? Ne yapabilirlerdi ki? Sonunda dört yön illerin hepsi bize düşman. En iyisi dağların içinde insan yolu düşmez, barınacak başka bir yer bulup orada oturalım dediler. Bu düşüncede hepsi birleştiler. Bunun üzerine davranıp dağınık sürülerini topladılar, dağlara doğru yola koyuldular. Kayalar yükseldikçe devleşiyor, rüzgar sert esmeye başlıyordu. Ara sıra geçmişi düşünür gibi olup da daldıklarında üstlerinden uçan kuşların tiz çığlıkları onları yaşadıkları güne getiriyordu. Olup bitenleri düşünmenin, düşünerek üzülmenin anlamı yoktu. Bakalım gelecek kendilerine neler hazırlayacaktı. Böyle diyerek birbirlerine destek oldular. Yüreklerinde umutsuzluğu boğmaya, umudu yaşatmaya and içtiler. Sonunda dar geçitli, geldiklerinin dışında başka bir yolu olmayan, çevresi uçurum bir yere vardılar. Öyle bir yoldu ki bir deve, bir at bin güçlükle yürür, ayağını yanlış bassa uçuruma yuvarlanır, paramparça olur giderdi. Vardıkları yer sarplığına sarptı ama güzelliğine de diyecek yoktu. Akarsuları gür, otları şifalı, meyveleri tatlı, av kuşları çoktu. Bu yeri görünce acılarını unuttular, Tanrı'ya şükrettiler. Orada yerleşip bu güzel yeri kendilerine yurt edindiler. Hayvanların kışın etini yediler, yazın sütünü içtiler, derisini giyecek yaptılar.